Şimdi şöyle, iştah bir sorun. Yani bunun iştahı kesmek gibi bir durumda söz konusu değil. Yani böyle bir ilacımız yok. Sihirli bir damla şundan al, bir tablet iç, iştah ortadan kalkar gibi bir durum gerçekçi değil. Burada annelerin, babaların yaptığı en büyük hata aslında böyle dayanamamak. Yani o çocuk istediği zaman o talebi kıramamak. Burada bizim birazcık kural koymamız gerekiyor. Yani onun abur cuburları yemesini engellememiz gerekiyor. Yani burada ilaç vererek bunu kesmek gerçekçi bir yaklaşım değil, doğru bir yaklaşım da değil. Şişmanlığın hani ilaçla tedavisi var mı? Biz yani burada beslenme ve egzersizle ilgili düzenlemelerin dışında hani ilaç vererek şişmanlığı tedavi edebilir miyiz? Açık konuşmak gerekirse erişkinlerde çok fazla ilaç denenmiştir ama kullanılan ilaçların hepsinin yan etkileri olmuştur. Çocuklarda da şişmanlıkla ilgili onaylanmış bir tane 12 yaş üzeri çocuklar için vardır ki sizin çocuğunuz daha 9 yaşında, yani bu çok doğru değil. Böyle bağırsaklardan yağ emilimini bozan ilaçlar vardır. Çok da yan etki yapar. Ben yıllardır kullanmıyorum. En yaygın kullanılan ilaç insülin direncini kıran ilaçlardır. O da insülin direnci, hatta şeker hastalığı varsa, yani şişmanlığa bağlı şeker hastalığı ya da bozulmuş şeker durumları ortaya çıkmışsa kullanılabilecek ilaçlar var ama sizin çocuğunuzun durumu için bu da geçerli değil. Yani yaşı da uygun değil, zaten böyle bir sorun da yok. Ben sizin biraz böyle dirayetli, çocuğun davranışlarını yönetecek şekilde hareket etmenizi önereceğim. Yani o dolaptan yemek çalmayı deneyebilir. O zaman çözüm dolaba onun çalacağı şeyleri de koymamak. Yani daha market alışverişini düzenleyerek bu işe başlamak gerekiyor. Abur cuburlar eve sokmamalısınız. Tabii sizin model olmanız, örnek olmanız çok önemli. Yani babası karşısında böyle bir tabak pilavı yerken ona sen bunu yemeyeceksin ya da sen iki kaşık yiyeceksin demek olmaz. Yani anne baba olarak sizlerin sağlıklı beslenme konusunda çocuğunuza örnek oluşturmanız gerekiyor. Ne yazık ki böyle iştahla baş edebilecek tek başına sihirli bir değnek, tek bir ilaç, tek bir şey söz konusu değil.